Herkese merhaba. Duygusal Çeviklik seansımıza hoş geldiniz bugün. Öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Biliyorsunuz bugünlerde malumunuz sağlık en önemli başlıklarımızdan biri. Fiziksel anlamda sağlığımızı korumaya çok odaklandığımız bir dönemdeyiz. Ellerimizi yıkıyoruz, kendimize çok iyi bakmaya çalışıyoruz, C vitaminleri alıyoruz, bağışıklığımızı güçlendirmeye çalışıyoruz. Ama ben bugün aslında masaya sağlığın başka bir tarafını koymak istiyorum. O da psikolojik sağlığımıza ne kadar bakabiliyoruz? Acaba gerçekten o fiziksel sağlığımıza gösterdiğimiz özeni psikolojik sağlığımıza da gösterebiliyor muyuz? Yeni ritüelleri hayatımıza dahil ettik mi bu dönemde ruh halimizi daha iyi bir hale taşıyabilmek için? Tahminim bu sorunun cevabı çok da değil. Çünkü ben de çok fazla sosyal interaksiyonlarda şunu duyuyorum ki her zamankinden daha yoğun çalışıyorsunuz. Her zamankinden daha farklı bir şekilde çalışmanın yollarını arıyorsunuz ve gerçekten kendimizi birazcık geride bıraktığımız bir dönem olabilir. Başka bir nedeni belki de fiziksel anlamda nasıl korunacağımızın bir reçetesi var. Hani bize tedbirleri söylediler ve o listeye harfiyen uyuyoruz. Ama psikolojik sağlık deyince ve ruhsal sağlık deyince aslında elimizde bir reçetemiz yok. Belki de bu da biraz bizi alıkoyuyor. Fakat şu bir gerçek ki aslında duygularımızı hiç hissetmediğimiz kadar belki de yoğun hissettiğimiz bir dönemden geçiyoruz. Duygusal çalkantılarımız var, kendimizi bir iyi hissediyoruz, bir boşlukta hissediyoruz ve bunları gerçekten anlamlandırma ihtiyacımız var. Özellikle sosyal izolasyon döneminde malum dostlarımızla da temasımız teknolojiyle sınırlı. Ve bu anlamda aslında ilişkisel baktığımızda o dostluk ilişkisini kendimizle daha çok kurmaya ihtiyacımız var. Ben de bugün duygusal çeviklik konusuna kendimizle dost olabilme bakış açısından ele almak istiyorum aslında. Çünkü dediğim gibi her zamankinden daha çok kendimize anlayışlı, daha öz şefkatli davranmaya ihtiyacımız olan bir dönemdeyiz şu anda.
Bununla ilgili ben aslında bugün nasılıyla ilgili pek çok öneri paylaşmak istiyorum sizlerle. Ama bir yandan da duygusal çevikliğin tanımında da aynı yerde olmayı önceliklendiriyorum. Çünkü duygusal çeviklik deyince aslında bir yanlış anlaşılma olabiliyor. Bazen eğitimlerimde ya da koçluklarda bu çok fazla gözlemlediğim bir şey. Duygusal çeviklik bir an hemen duygularını değiştirip yerine başka bir şey koymak gibi anlaşılıyor bazen. Ya da duygularını göstermeyip bunları bir kenara bırakıp işe odaklanmak gibi de anlaşılabiliyor. Lütfen eğer böyle düşünüyorsanız şu anda bu tanımlarınızı park edin ve ben size şunu düşünmeye davet ediyorum. Gözünüzün önüne bir tane skala getirin. Bu skalanın bir ucunda duygusal çeviklik olsun, diğer bir kısmında ise rigid olmak. Rigid olmak ne demek? Daha katı, kalıplaşmış duygular içerisinde olmak. Hatta geçmişten getirdiğimiz duygu ve düşüncelere takılı kalmak ve ileriye doğru esneyememek. Duygusal çeviklikte bahsettiğimiz halin içerisinde aslında daha da açık ve net söyleyecek olursam kendimizi olumlu duygularla ve olumsuz duygularla birlikte kabul etme becerimiz var. Bazen öyle oluyor. Olumsuz duyguları bir an önce onlardan kaçmak istiyoruz, reddetmek istiyoruz, bize ait görmeyebiliyoruz. Halbuki hepsi bize ait ve birazdan söyleyeceğim, o kadar da gerçekten korkulacak şeyler değil duygular. Bugünkü bu kendimizle dost olma halimiz aslında ben bugün 4 tane başlık üstünden anlatacağım sizlere. Ve bu 4 maddede dost kelimesinin baş harflerinin akronimi olacak. Yani her biri bittiğinde aslında bugün de aklınızda kalması adına dost kelimesini bize veriyor olacak. İlki aslında bunlardan duygu ve düşünceleri anlayabilmek. Ben şöyle görüyorum, duygu ve düşünceler aslında el ele giden kardeş gibiler. Yani bir evin evlatları gibiler aslına bakarsanız. Ama duygu her nedense bir şekilde bu rasyonel dünyada yerini çok fazla bulamıyor. Düşünceye daha çok itimat ediyoruz. Hani itiraf edelim bunu. Mantık daha çok öne çıkıyor. Halbuki aslında her ikisi de beyin tarafından yönetilmesine rağmen duygu dediğimizde gözümüzün önüne bir kalp geliyor. Beyin deyince sadece hani düşünceyle özdeşleştiriyoruz. Lütfen bugün gelin bu paradigmaları yıkalım. Duygular aslına bakarsanız o kadar da romantik şeyler değil. Ve psikolojik olduğu kadar fizyolojik şeyler. Lütfen söyleyin siz, hani bedeninizde duygularınızı somut olarak hissetmiyor musunuz? Hissediyoruz bunu somut olarak. Yine de böyle duyguyla olan ilişkilenme biçimimiz ona böyle hükmetmekten yana. Koçluk da bana en çok gelen konulardan bir tanesi bu. Yeliz, duygularımı nasıl yöneteceğim? Ve bu webinarın da ilk mesajı şu: lütfen duygularınızı yönetmeye çalışmayın.
Çünkü duygular aslında yönetilmek için orada yok. Bize olumlu ya da olumsuz mesajları taşıyan, ruhumuza enerji veren şeyler duygular. Asıl mesafe koymamız gerekiyorsa aramıza bu düşüncelerimiz. Çünkü bu pandemiden mesela örnek verelim. İlk baş çıktığında ve belirsizlik olduğunda hepimiz bir endişe duyduk. Bu çok insani. Şu an her ne yaşıyorsak çok insani duygular içerisindeyiz. Ve fakat daha sonra ürettiğimiz senaryolar ve o kötücül bakış açıları düşüncemizin bir eseri. Bunu düşünce yaratıyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla lütfen bu düşüncelerinizi yakalayın ve bunlara bir dur deyin ama aranıza mesafe koyacağınız şeyler duygular değil, düşünceler olsun. İkincisine geçiyorum, olumluya odaklanmak. Bu dönemlerde, bu belirsizlik döneminde aslında zihnimiz çok fazla tetikleniyor. Ne demek? Çok fazla olumsuzluğu görebiliyoruz. Çünkü zihnimiz bize tedbir almaya yönlendiriyor bizi ve daha savunmacı oluyoruz. Bu işimize de yarıyor. Bu güzel bir şey bir yandan. Ama olumluyu görmekte zorlanıyoruz. Daha iyi bakış açılarına da ihtiyacımız var. İtiraf etmek gerekirse kendimizi iyi hissetmek de istiyoruz. Peki bu kadar kötü düşünüyorken nasıl kendimizi iyi hissedeceğiz? Kendimizi haberlerden alıkoyamıyoruz. Virüsle ilgili bile bilmemiz gerekmeyen pek çok şeyi bilir durumdayız şu anda. Aslına bakarsanız bu anda düşüncenizin o ürettiği ve sizi daha fazlasını bilmeye sevk ettiği bir yerde duruyoruz çünkü savunmacıyız. Benim burada sizlere şu davetim olacak. Lütfen olumlu ya da olumsuz fark etmez. Bu düşüncelerinizi, mevcut düşüncenizi bir tane parçası olarak görün gerçekliğin. Yani şu an mevcut düşünceniz aslında bizim gerçekliğimizin tek bir parçası. Bunun için gözünüzün önüne bir kanvas getirin. Bu pandemiye de bakış açıları çok farklı. Olumlu, çok fazla olumlu bakış açısı da var. Olumsuz bakış açısı da var. Bu kanvasta her renk mevcut. Ve sizin o mevcut düşünceniz bu kanvasta tek bir renk. Çok olumsuz bir şey düşünüyorsunuz. Siyah o kanvasın sadece tek bir rengi. Başka renkler de var. Pembe renk var, mavi renk var. Lütfen o olumlu bakış açılarını da aktif olarak arayın. Olumlu şeyler olmuyor ama bu arada. Hani hatırlatma gereksinimi duyuyorum aslında. Bir yandan arayıp baktığınızda olumlu şeyler var. Doğaya mesela iyi geldi. Her gün ben o olumlu haberleri de takip ediyorum. Bütün o çekilen fotoğraflarda hava kirliliğinin azaldığını, çekilen videolarda kuşların öttüğünü görüyoruz. İnsanların balkonlarda birbirine neşe vermeye çalıştığını ve kolektif bilincin aslında arttığını görüyoruz. En küçük bireysel hayatımızda bile gerçekten olumlu şeyler var baktığımız zaman. Uzun zamandır sevdiklerimi göremiyorum diye yakınan çok fazla arkadaşım vardı. Şimdi görüyoruz, aynı yerdeyiz. Ama gerçekten hani görmeye meylimiz var mı? Hakikaten gönlümüz var mı buna? O yüzden ben bu tarafta, olumluya bakma tarafında Size çağrım bir polyanlacılık oynamak değil ama realitenin tamamını görmek, bütünsel bir bakış açısı yakalamak ve o olumsuz tarafımızı dengelemeye davet ediyorum. Üçüncü taraf ise seçimler. Seçimlerimizi bilinçli yapmamız gereken bir dönemdeyiz. Dediğim gibi çok fazla tetiklendiğimiz bu dönemde bilinçli seçimlere ihtiyacımız var. Burada çok sevdiğim bir söz var aslında. Avusturyalı psikiyatr Viktor Frankl şunu söylüyor. İnsanın elinden her şey ama her şey alınabilir. Ama tutumunu seçme özgürlüğü alınamaz. Tek bir şey alınamaz bizim elimizden. O da koşullara nasıl yanıt verdiğimiz. Viktor Frankl İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi kamplarında yaşamış biri ve o bütün acılardan geçmiş biri. O dönemki bakış açısını bize şöyle anlatıyor hayatta kaldığında. Aslında ben o dönemlerde şöyle düşünüyordum. Her şey bitecek. Bütün bu acılar bitecek. Ve bunlar bittiğinde ben buradaki deneyimleri, gözlemlerimi, yaşanan bütün acıları insanlığın hizmetine sunacağım. Ve bunu yapıyor da. Anlam terapisi adını verdiğimiz bir terapi ekolüyle şu anda belki de binlerce, milyonlarca insana ulaşıyor. O yüzden bugünlerde gerçekten kendi anlamlarımız üzerine bu kadar büyük düşünmeyelim. Tabii ki de hani belki de biz hani bir Newton değiliz, veba salgınındaki Newton değiliz belki ama ben Yeliz olarak bu dönemde kendi anlamlarımı nasıl inşa edebilirim, değerlerimi nasıl yaşatabilirim? Bunlar hala bizim elimizde. Kimse bunları elimizden almadı. Lütfen bunu kendinize bir kez daha hatırlatın. Eğer anlam kelimesi gerçekten sizin için hala büyük bir yerde kalıyorsa ben burada daha küçük bir egzersize davet edeceğim sizi. Bir niyet, bir minnet. Her sabah uyandığınızda bir niyetle başlayın. O değerlerinizi yaşatacak, size o anlam ve coşkuyu verebilecek, hayattaki coşkunuzu tutmanızı sağlayabilecek bir niyetle başlayın. Bu çok basit bir şey de olabilir. Uzun süredir birine seni seviyorum demediniz belki ya da görmediğiniz bir arkadaşınıza temas etmediniz. Alo demek, nasılsın demek ya da her gün ilişkide olduğunuz takımlarınız var. Herkes çok bu yaşama, evden webinarları yönetmeye alıştı ve belki de sadece iş konuştuğunuzu fark edip ya gerçekten karşı tarafla ilgilenin. Nazikçe bir davranış göstermek bile inanın o günkü niyetinizi yaşatmanıza ve kendinizi daha iyi hissetmenize neden olacak. Bir diğer bir şey minnet duygusu. Bu gerçekten önemli. Hala şükredecek o kadar çok şeyimiz var ki. Sağlıklıysak, evdeysek, hala her şey elimizin altındaysa güne böyle bir minnet duygusuyla başlamak da o pozitif duyguları ve bilinçli seçiminizi aslında size hatırlatabilir. Dördüncü tarafa geçiyorum ve son madde bu, teslimiyet.
Teslimiyet tarafı belki de anlatması ve yaşatması da en güç olanlardan bir tanesi. Aslında şöyle anlatabilirim. Bu yaşadığımız dönemde çok kolay bir şeylerin adını koymaya meylimiz var. Yani kötü bir dönemden geçiyoruz, karanlık bir dönem, zorlu bir dönem. Ama şu var ki adını koydukça da belki bundan tavırlarımız ve ona bakış açımız da etkileniyor. Aslında burada anlatmak istediğim şeyi küçük bir hikayeyle aktarmak istiyorum size, duygusunun daha iyi geçeceğini düşünerek. Ülkenin birinde yaşlı bir çiftçi yaşıyor ve o çiftçinin çok dillere destan bir atı var. Bu at ülke çapında büyük bir yarışı kazanıyor ve komşular çiftçiyi tebrik etmeye geliyorlar, çok seviniyorlar ve çiftçi onlara şöyle bir yanıt veriyor mutluluklarının karşısında. Kim bilebilir ki neyin iyi, neyin kötü olduğunu diyor. Bunun karşılığında tabii komşular biraz şaşırıyor. Aa, hani neden böyle bir yanıt verdi acaba? Sonrasında ertesi gün at ölüyor. Çok özür dilerim. Ertesi gün at çalınıyor. Bu sefer çalınan at karşısında komşular çiftçinin yanına koşturuyorlar ve yaşlı adama aa, vah ah vah diyorlar, çok üzüldük, atın çalınmış diyor. Bu sefer çiftçi yine kim bilebilir ki neyin iyi, neyin kötü olduğunu diyor. Sonra bir hafta sonra at çiftliğe geri dönüyor. Üstelik bir kısrak sürüsüyle birlikte geri dönüyor çiftliğe. Ve bu sefer komşular ne şanslısın, hem at var hem kısrakların var artık diyor. Çiftçi yine tekrar ediyor yanıtını. Kim bilebilir ki neyin iyi, neyin kötü olduğunu. Ertesi gün çiftçinin oğlu attan düşüyor ve bacağını kırıyor. Bu sefer komşular tekrar koşturuyorlar adamın yanına ve diyorlar ki keşke bu at dönmeseydi de senin oğlunun bacağı da kırılmasaydı. Çiftçi yine ne diyor? Bunun cevabını siz şu an biliyorsunuz artık. Kim bilebilir ki neyin iyi, neyin kötü olduğunu. Ve en sonunda böyle birkaç hafta içerisinde ülkede büyük bir savaş çıkıyor, ani bir savaş çıkıyor ve ordu alelacele asker toplamaya başlıyor. Ve fakat çiftçinin oğlunu askere almıyorlar. Çünkü bacağı kırık. O zaman işte komşular kendi kendilerine diyorlar ki, gördünüz mü bak, kim bilebilir ki neyin iyi, neyin kötü olduğunu. Bu hikayeden aslında kıssadan ise belki de bugün neyin iyi, neyin kötü olduğunu hiç ama hiç bilmiyoruz. Kim biliyor bunu Yeliz diye soracak olursanız hiçbirimiz bilmiyoruz ve şu anda bilmemiz belki de mümkün değil. Yapabileceğimiz tek şey burada biraz daha kendimizi akışa bırakabilmek. İyi ya da kötü diye adlandırmadan Birazcık daha yargılarımızı, o dilimizin ucuna geliyor ya yargılar, tutmaya çalışmak birazcık daha. İnanın bütün hayatımızı şekillendiriyor neyi konuştuğumuz. Dolayısıyla burada da sizi biraz daha yargısızlığa, belki de bugünlerin arkasından çıkacak aydınlığa inançla çok daha hani farklı şeylere imza atma ihtimalimiz var. Ve şekil veren, o kontrol eden, zihni taraftan bahsetmiştim konuşmamın başında. O kontrol eden ve şekil veren taraftan daha çok şekil almaya müsait kalmak. Doğanın bir parçasıyız. Tuttuğumuz şey gerçekten gerçekliğin bir parçası. Kendimize bunu hatırlatmak ve de aslına bakarsanız birazcık daha o şekil almaya müsait halimize ve akışa izin verelim demek istiyorum. Ve bugün aklınızda lütfen eğer hiçbir şey kalmazsa sadece ve sadece bu kalsın. Gerçekten neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilemiyoruz. Bugünkü kısa sohbetimizde duygusal çevikliğin kendimizle dost olabilme halimize aslında ben odaklanmak istedim. Ve burada 4 tane maddenin üzerinden geçtik. Bunlar duygu ve düşüncelerinizi anlayın, olumluya odaklanın, seçimlerinizi bilinçli yapın ve teslimiyet oldu. Bu günlerde demiştim dostlarımızla çok fazla irtibat içerisinde değiliz. Ve en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi, hatırlatmak istiyorum, kendimize olan dostluğumuz. Herkesle bir aramızda mesafelenebiliyoruz, ilişkilere bir ara verebiliyoruz ama kendimizle olan ilişkimize ara vermemiz mümkün değil. Dolayısıyla ben buradan sizlere fiziksel anlamda da kendinize iyi bakın diyorum ve kendinizle dost kalmayı unutmayın.